Annem öldü ve babam teyzemle evlenmek istedi. Fakat düğün gecesi odalarında çığlıklar duyduk ve içeri girdiğimizde şok olduk. Sübhanallah. Videoya başlamadan önce beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Evlilik çok şey ifade eden bir kelimedir. Evlilik güvence ve destektir. Sevgi ve şefkattir. Eşler arasında ortaya çıkan birçok farklı duygudur. Evlilik demek, mutlu yaşam demektir. Evlilik toplumu çoğaltan ve bir aile kurmanın ilk adımıdır. Evlilik herkesin sevgiyle, şefkatle, mutlulukla çevrelendiği kutsal bir ilişkidir. Hiçbir tarafın zorlanmaması gereken bir konudur. Her iki tarafın aralarında kabul ve sevgi olması gerekir. Taraflardan biri diğerini istemediği zaman evlilik uzun sürmez ve yaşayamama sorunları ortaya çıkar. Bugünkü hikayemiz bir koca, karısı ve 3 çocuğunun yaşadığı apartmandan birinde geçiyor. Kocası büyük bir tüccar olarak çalışıyordu. Karısı ise çalışmıyordu, ev hanımıydı. Farklı yaşlarda 3 çocukları vardı. Bir gün karısı şiddetli bir mide ağrısı hissetti ve hemen doktora götürdüler. Orada testlerden sonra ne yapması gerektiğini söyledi ve sonuçlar ortaya çıktığında şok oldular. Çünkü karısı kanserdi. Doktor onlara kemoterapinin başlaması gerektiğini söyledi ve karısı tedaviye başladı. Ancak uzun süre devam etmedi ve son nefesini hastanede verdi. Daha sonra adam karısının kız kardeşiyle evlenmek istedi. Fakat aralarında büyük bir yaş farkı olduğu için kız evlenmeye karşı çıktı ancak ailesi kız kardeşinin çocuklarını büyütmek için onu onunla evlenmeye zorladı. Günler geçti ve düğün günü geldi. Çift gerdek odasına girdi. Fakat kısa bir süre sonra çocukları odadan çığlıklar duydu. Çocuklar hızla odaya yöneldiler ve kapıyı açtıklarında şok oldular. Kız evlenmeye zorlandığı için adamı öldürmüştü. Daha sonra ise böyle bir şey beklemediği için çığlık atmıştı. Polisler gelip onu tutukladılar ve karar verene kadar gözaltına aldılar. Bu hikayeden çıkarılacak ders, kızlarınızı evlenmeye zorlamayın. Evlilik güvence ve destektir. Sevgidir, şefkattir, merhamettir, saygıdır, güvendir. Evlilik aile kurmanın ilk adımıdır. Evlilik evrendeki herkesin sevgiyle, şefkatle, mutlulukla kuşatıldığı kutsal bir ilişkidir. Siz zorla evlilik yaptırarak onları idama mahkum ediyorsunuz. Bu videomuzun devamında size bir de bir kızın babasına vallahi haksızlığa uğradım, haksızlığa uğradım demesiyle ilgili bir hikaye anlatacağız. Kızın karnında ağrı vardı. Belki geçer dediler. Ağrı yoğunlaşıyordu. Ertesi gün kızın ağrısının arttığını fark ederek onu bir hastaneye götürdüler. Doktorlar ağrısının olmadığını ve karnının biraz şiştiğini söylediler. Nasıl hamile kaldığını sorgulayan baba, kardeşler ve aile Onu eve götürdüler. Aile bir araya geldi ve kızı dövdüler. Kız şiddetli bir şekilde ağlıyor ve aile onu dövüyordu. Ben bir şey yapmadım, ben yapmadım. Kız zayıflayıp gücü tükeninceye kadar babam Allah'a yemin ederim ki ben hiçbir şey yapmadım, ben suçsuzum. Sen bana haksızlık ediyorsun ve bayıldı. Hastaneye götürüldü ve yoğun bakıma alındı. Yapılan muayeneler ve testler sonucu kız apandisit kurdundan şikayetçiydi ve hamile değildi. Baba ve kardeşler bu haber ve bu teşhis karşısında şok oldular. Baba ve kardeşler kızı kurtarmalarını söylediler. Doktorlar artık çok geç, siz onu hastaneye getirmekte geciktiniz dediler. Zavallı haksızlığa uğrarken öldü. Babasına asla unutamayacağı bir söz söylemişti. Ben yapmadım, ben masumum ve sen bana haksızlık ettin. Kız karnındaki şiddetli acıdan öldü. Bir kadının sahip olduğu en büyük şey olan onuru ve iffetidir. Bu hikayeden alınacak ders, olayları dış görünüşlerine göre yargılamamak, haberi doğrulamadan ahkam kesmemek. Bir Müslüman diğer Müslüman kardeşleri hakkında iyi niyet, hüsnü zan beslemelidir. Zira bu dinimizin gereğidir. Ayrıca fitnenin defi böyle bir tutumu gerekli kılmaktadır. Birbirimiz hakkında iyi düşünmeli ve birbirimize müminler olarak güvenmeliyiz. Bir kişi hakkında iyi düşünmek ve ona güvenmek, onunla ilgili gerekli tedbirlerin alınmasına engel de teşkil etmemelidir. Bu herkes için geçerli ve hatta gerekli bir kuraldır. İman sahibi oluşundan dolayı Müslüman kardeşimize güvendiğimiz ve hakkında kötü düşünmediğimiz gibi nefis sahibi olduğumuzdan dolayı da hiçbirimizin kötü bir davranış sergilemeyeceğimiz ihtimal dışı değildir. Bir insan hakkında hüsnü zanda bulunmakla birlikte ona karşı tedbirli olmak birbirine zıt hususlar gibi görülmemelidir. Çünkü evham ve asılsız şüphelere yol açmamak için gerekli tedbire başvurmak daha uygundur. Zira bu tedbir hem insanı suizandan korur hem de bu yolla günaha girmesini önlemiş olur. Bütün zanlar ve tahminler değil ama kimi zanlar gıybet halini almaktan kendini kurtaramaz. İmam Gazali bunu kalp ile gıybet şeklinde tanımlamış, bir kimsenin ayıbını insanın kendi kendine söylemesini bile reddetmiş, kalp ile gıybeti gözüyle kötü bir şey görmeden, kulağı ile duymadan bir kimseye suizanda bulunmak şeklinde tarif etmiştir. Buna göre kötü zan ve tahmin haramdır ve kalp ile yapılan bir gıybettir. Eğer bu kalp ile yapılan gıybet bir başkasına anlatılırsa iki katlı bir günah söz konusu olmakta ve eğer söylediğin onda varsa gıybetini yapmış oldun, eğer yoksa bir de iftirada bulundun hadisine göre daha büyük bir günaha neden olunmaktadır. Bu açıdan hem kalp ve dil ile günah işlenmiş hem de iftira edilmiş anlamına gelebilir. Bu nedenle öncelikle kötü tahmin ve zandan sakınılmalı ki bütün bu günahlara girmekten sakınmış olalım. Zehrin bedene girmesine izin vermemek nasıl önemliyse kötü zannın ruhumuza girmesine izin vermemek de o kadar önemlidir. Çünkü zehrin bedenimize girdikten sonra yapacağı tahribat çok büyük olacaktır. Bunun gibi kötü zan ve tahminlerin ruhumuza girmesine izin vermek de son derece tehlikeli sonuçlara neden olabilecektir. Biri dünya hayatımızı tehdit ederken Diğeri ebedi hayatımızı tehdit etmektedir. Bu açıdan ebedi hayatı tehdit edenlerden sakınma konusunda daha dikkatli olmak gerekir. Diğer taraftan haksız zan ve tahminden kul hakkı da doğar. Bu durum temelde insanlara karşı işlenen bir suçtur ve onun affedilmesi yetkisi kötü zan ve tahminde bulunulan insanlardadır. Bu yüzden masumun ahlakı, onuru hakkında delil olmaksızın kötü zanda bulunur da içimizdeki kötü zannı doğru kabul edersek ağır bir bedel ödeyeceğiz. Bu zan ve tahmini başkalarıyla paylaşmak günahın büyüklüğünü artırdığı gibi sorumluluğun ağırlığını da o oranda artıracaktır. Suizanın en önemli zararlarından birisi kötü zan, kanaat ve tahminin içeriğini oluşturan olumsuz ruhsal enerjinin muhatabını araması ve sonunda haksız olan ruhun bu ruhsal enerjiden tahrip olmasıdır. Bu sonuç için gıybetin aleni veya gizli olması değil, taşıdığı duygu yükü önemlidir. Esasen mealini verdiğimiz ayette kardeşliği yaralayan üç düşük davranış yasaklanmıştır. Suizan, tecessüs ve gıybet. Başkalarının özel durumlarını izinleri olmaksızın öğrenmeye çalışmak, mahremiyetine girmek genel bir yasaktır. Tecessüs yasağı bir insan hakkı olan özel hayatın gizliliği kapsamında özel hayatın gizliliğinin korunmasını sağlayan fiiller arasında yer alır.